Türkiye, Kuzey Irak'ta terör örgütüne darbe vurmaya devam ediyor. İyice köşeye sıkışan örgüt, kendine bölgede yeni ortaklar bulma arayışında. A B D Savunma Bakanlığı'nın hazırladığı raporda terör örgütünün bu ortaklarından birinin bölgedeki İran destekli milisler olduğu öne sürüldü. Pentagon Baş Müfettişliği, Irak ve Suriye'deki operasyonlara ilişkin Ocak-Mart dönemine ait raporunu kongreye sundu. Raporda P K K terör örgütüyle ilgili ilginç bir detay yer aldı. İran destekli milislerin Irak ve Suriye'deki Türk güçlerine yönelik saldırılarını artırdığı vurgulanan raporda, milislerin terör örgütü P K K ile koordineli çalıştıkları bilgisi yer aldı. Raporda Türkiye'nin Kuzey Irak'ta terör örgütü P K K'yı hedef alan operasyonlarına da yer verildi. Bölgede İran'la işbirliği içinde olan yeni bir milis grubunun Musul'un kuzeyindeki bir Türk üssüne roket saldırısı düzenlediği belirtildi. Pentagon'un raporunda terör örgütünün İran destekli Haşdi Şabi ile de bağlantısının olduğuna dikkat çekildi.
Questions on whether the law is.
A B D'de Yüksek Mahkemenin yaklaşık elli yıldır anayasada bulunan ve kürtaj hakkını koruyan maddeyi değiştirme kararına tepkiler büyüyor. New York'ta binlerce kişi kürtaj hakkı için meydanlara indi.
Democracy looks like. This is what democracy looks like. This is what democracy looks like.
Yüksek Mahkemenin bin dokuz yüz yetmiş üç tarihli Roe Wade kararını iptal edeceğine yönelik taslağın basına sızmasının ardından Politico Morning adlı firma bir anket de düzenledi. Ankete katılanların çoğunluğunun ülkedeki A B D Yüksek Mahkemesi'nin kararını onaylamadığı ortaya çıktı. Amerikalıların yüzde elli yedisi kürtaj hakkının mahkeme tarafından desteklenmesini istiyor. yüzde yirmi sekizi kürtaj hakkına karşı çıkılmasını savunurken yüzde on beşi de konu hakkında fikir belirtmedi. A B D Başkanı Joe Biden ise kürtajın temel bir hak olduğunu savundu.
Again, today's announcement, uh, let me uh, take a few moments to thank.
Mahkemenin Temmuz başında bu konudaki görüşünü açıklaması bekleniyor. dokuz üyesi bulunan Yüksek Mahkeme'deki üç yargıcın liberal, altı yargıcınsa muhafazakar eğilimde olduğu biliniyor. Belge onaylanırsa her eyalet kendi kürtaj sınırlamalarını belirleyecek.
The United Kingdom has become the
A B D'nin Washington eyaletinde görülen davada bağımlılık yapan ağrı kesici opioid ilacının dağıtıcı üç firmasıyla ceza anlaşması sağlandı. Afyon bitkisinden elde edilen ilacın dağıtımını yapan firmalar beş yüz on sekiz milyon dolar ödeyecek. Washington Başsavcısı Bob Ferguson, söz konusu şirketlerin ülkenin en büyük üç opioid dağıtıcısı McKesson Corporation, Cardinal Health ve AmerisourceBergen olduğunu açıkladı.
by half for the people most at risk.
Firmaların ağrı kesici ilaçların bağımlılık riskini anlatmadan pazarlayarak opioid salgınına yol açtığı savunuluyor. Şirket yöneticileri suçlamaları reddederek sadece doktorların reçete ettiği opioidleri sağladıklarını söyledi.
And actually, in the U S, and this is the question everybody wants
Yapılan ceza anlaşmasına göre beş yüz on sekiz milyon doların dört yüz yetmiş altı milyonu madde bağımlılığı tedavisinde kullanılacak. Geçen yıl Temmuz ayında dört ilaç devi firma opioid için yirmi altı, Kasım ayında ise üç firma otuz sekiz milyar dolar tazminat ödedi.
to uh, tested positive before.
Opioid yirmiden fazla çeşidiyle vücutta morfin etkisi gösteriyor. Farklı amaçlarla keyif verici madde olarak da kullanılıyor. A B D'de ilacın kontrolsüz kullanımı sonucu son yirmi yılda yarım milyondan fazla kişinin hayatını kaybettiği tahmin ediliyor. Başsavcı Ferguson, eyaletteki opioid satışlarının bin dokuz yüz doksan yedi ile iki bin on bir arasında yüzde beş yüzden fazla arttığını bildirdi.
Confinement dans lesquels on peut tester des molécules sur le virus, des plateformes.
seven thirty at night, March first, along eighteenth and Barbara, and twelve-year-old
A B D'nin Philadelphia bölgesinde kovalamacı esnasında silahsız olduğunu bildiği halde on iki yaşındaki çocuğu öldüren polis suçlu bulundu. yirmi altı yaşındaki polis memuru Edsel Mendoza'nın çıkarıldığı mahkemede tutuklu yargılanmasına karar verildi.
cop Edsuel Mendoza. The boys
Olay Mart ayının başında Pensilvanya eyaletinin Philadelphia şehrinde yaşandı. on iki yaşındaki Thomas Siderio bir hırsızlık vakasına karıştığı gerekçesiyle polis tarafından takibe alındı. Mendoza küçük çocuğa üç el ateş etti.
in vivid detail. Images the D A says are
Philadelphia Bölge Savcılığı kamera kayıtlarına göre Thomas Siderio'nun silahsız olduğunu açıkladı. Bölge savcısı Larry Krasner, Mendoza'nın Siderio'ya ateş ederken savunmasız olduğunu bildiğini ve buna rağmen sırtından vurarak öldürdüğünü ifade etti.
to have fired on a vehicle not knowing there were police officers inside.
Are trying to do useful things.
Twitter'ın yeni patronu artık Elon Musk. Musk, katı içerik denetleme politikalarını özgür konuşmayı yeniden tesis edecek şekilde değiştirme sözü verdi. Özgürlüğün sınırlarının ne olacağıysa merak konusu. Bu noktada sosyal medya platformunun manipülasyonlara daha açık hale gelmesinden endişe ediliyor.
Party's national spokesperson Sambit Patra tweeted.
Microsoft'un kurucu ortağı Bill Gates de bu endişeleri duyanlardan. Gates, Elon Musk'ın Twitter hamlesi için olumlu bir değişimle sonuçlanıp sonuçlanmayacağı belirsiz yorumunda bulundu. Dünyanın en zengin dördüncü insanı olan Bill Gates, yalan haberleri önlemede sorunların daha da kötüleşebileceğini savundu.
I was one of many people who said,
Elon Musk ise sosyal medya devinde gerçekleştireceği değişimleri açıklamaya başladı. Buna göre özel mesajlar şifrelenerek korumaya alınacak. Sahte hesapların gündemi belirlemesinin önüne geçilecek. Sosyal medya platformunun standart kullanıcılar için ücretsiz, şirket ve hükümetler için ücretli olması düşünülüyor.
Trying to do useful things.
Elon Musk, Bill Gates'le arasındaki rekabeti Twitter'a taşımış, geçtiğimiz haftalarda Bill Gates'in göbeğine dikkat çektiği fotoğrafın yanına hamile erkek emojisi koymuştu. Musk bu paylaşımı eleştirilerin hedefine oturunca ifade özgürlüğüne dikkat çekmişti.
Terrible. We won't do show cars that aren't real.
A B D'nin New Mexico eyaleti yaklaşık altı yüz elli kilometre kareye yayılan yangınlar nedeniyle afet bölgesi ilan edildi.
And Nebraska have had to evacuate in the past few weeks.
New Mexico'nun beş noktasında altı Nisan'da başlayan yangının yaklaşık yüzde yirmisi kontrol altına alınabilirken alevler yaklaşık altı yüz elli kilometre karelik alana yayıldı.
Fires are spreading rapidly, leaving residents little time to leave their
Temsilciler Meclisi üyesi Teresa Leger Fernandez, konuya dair yaptığı açıklamada, yangının kontrol altına alınmasına yönelik çalışmalara ağırlık verilmesi amacıyla Başkan Joe Biden'ın afet bölgesi ilan edilmesini onayladığını duyurdu.
homes or any belongings they can grab before fleeing. But with the
Fernandez, afet bölgesi ilanının bölge halkının yangınlar nedeniyle gördüğü hasarın giderilmesi ve bölgenin yeniden inşasında önemli katkısının olacağını kaydetti.
loss during the same time period last year, Colorado's governor fears this could.
İtfaiye yetkilileri hava durumunun elverişli seyretmesinin yanı sıra uçak ve helikopterle desteklenen yangın söndürme faaliyetleri sayesinde yangının New Mexico'nun Las Vegas kasabası ve civardaki köylere daha fazla yaklaşmasını önleyebildiklerini kaydetti. Las Vegas'ı çevreleyen Sangre de Cristo Dağları civarındaki yaklaşık on beş bin beş yüz hane tahliye edilirken bölgede yaklaşık yüz yetmiş ev hasar gördü. New Mexico'nun güney bölgelerinde ise yangında iki yüzden fazla ev hasara uğrarken afette iki kişi hayatını kaybetti. Yetkililer afet bölgesi ilanıyla evlerinden tahliye edilen halkın uygun şartların oluşturulmasının ardından yeniden bölgeye yerleştirileceğini ifade ediyor. A B D'nin güney eyaletleri Oklahoma ve Teksas'ta meydana gelen hortumlar yerleşim yerlerinde hasara yol açtı.
Oklahoma Acil Durum Yönetimi Departmanı'ndan yapılan açıklamada, eyaletin Seminole bölgesinde oluşan hortumların okul ve çiftlik dahil bir binada ciddi hasara neden olduğu kaydedildi. Seminole'de fırtına ve hortum nedeniyle okullar tatil edildi. on dört bin kişi elektriksiz kaldı.
Oklahoma, a brutal deja vu. The town already hit hard by a tornado Monday.
Teksas'ın Lockett kasabasında oluşan hortumda da birçok ev ve ahırın büyük zarar gördüğü bilgisi paylaşıldı. Aşırı yağış ve fırtınadan oluşan ani seller nedeniyle Oklahoma ve Arkansas'ta bazı otobanların trafiğe kapatıldığı bilgisi paylaşıldı.
Gone up in smoke, twice as much.
Hindistan'ı etkisi altına alan aşırı sıcaklar can alıyor. Maharashtra eyaletinde kırk altı dereceye yükselen hava sıcaklıkları nedeniyle yirmi beş kişi öldü.
Whole country and into Bangladesh and Pakistan. Journalist Ishan Garg.
Maharashtra sağlık yetkilileri ülkede sıcaklığın son yüz yılın en yüksek seviyesine ulaştığını bildirdi. Hindistan Başbakanı Narendra Modi sıcakların normalden daha erken ve hızlı arttığını bildirdi. Modi, Hindistan Meteoroloji Müdürlüğü'nün sıcaklığın azalmasını beklemediğini açıkladı.
Flames in a Delhi landfill
Başkent Delhi'de yirmi sekiz Nisan'da hava sıcaklığı kırk derecenin üstüne çıktı. Ülkenin doğusundaki Odisha eyaletinde okullar bir haftalığına kapatılırken pek çok bölgede sıcaklık kırk beş dereceyi aştı. Sağlık Bakanlığı Mayıs ayının başına kadar üç yüz seksen bir sıcak hava çarpması vakası görüldüğünü bildirdi.
for more than a hundred and twenty years. With the relief of the
otuz görgü tanığı bilgi vermek için başvurdu. Olay anına ilişkin iş yeri güvenlik kameralarının yetmiş video kaydı incelemeye alındı. Soruşturmanın ilk aşamasında şiddete başvuran polisler geçici olarak görevlerinden uzaklaştırıldı. Almanya'nın Mannheim kentinde Hırvat kökenli kırk yedi yaşındaki kişinin hayatını kaybettiği olaya ilişkin ilk bilgiler kamuoyuyla paylaşıldı. Baden-Württemberg Eyaleti Kriminal Dairesi'nin paylaştığı ilk soruşturma raporuna göre şüphelinin gözaltına alınmasıyla başlayıp hayatını kaybetmesiyle sonuçlanan süreçte kendisine şiddet uygulandığına dair vücudunda belirtiler bulundu. Şiddetin dozunun yüksek olmadığına vurgu yapılan raporda kalp rahatsızlığı bulunan kişinin şiddet nedeniyle mi, doğal nedenlerle mi öldüğünün henüz belli olmadığı ifade edildi. Nihai otopsi raporunun altı ila sekiz hafta içinde tamamlanması bekleniyor. Gözaltı sırasında şiddete başvuran iki polisin ise geçici olarak görevden uzaklaştırıldığı, haklarında ölüme neden olacak şekilde adam yaralamaktan soruşturma başlatıldığı belirtildi. Olaya ilişkin dikkat çekici bir başka ayrıntı da polislerin vücut kameralarının açık olmaması. Polise yönelik olarak olay sonrasındaki kışkırtıcı paylaşımlar nedeniyle de yüz elli soruşturma başlatıldı.
yüzde doksanı ülkelerinde ırkçılık olduğu görüşünde, yüzde yirmi ikisi doğrudan ırkçılığa maruz kalırken ülke nüfusunun yarısına yakını da ırkçılığa şahit oldu. Almanya'daki ırkçılık ilk kez hükümetin resmi verileriyle kamuoyuyla paylaşıldı. Yeni Aile Bakanı Lisa Paus tarafından açıklanan ülkedeki ırkçılık verileri çarpıcı sonuçlar içeriyor. Hükümet tarafından desteklenen Uyum ve Göç Araştırma Merkezi'nin araştırmasına göre Almanların yüzde doksanı ülkelerinde ırkçılık olduğu görüşünde. Nüfusun yüzde yirmi ikisi ırkçılıktan doğrudan etkilenirken yüzde kırk beşi ırkçı bir olaya şahit olduğunu ifade etti. İki kişiden biri ise biz ırkçı bir toplumda yaşıyoruz dedi. Almanya'da kurumsal ırkçılığın var olduğu görüşünü paylaşanların oranı ise yüzde altmış beş. Irkçılıktan en çok Yahudiler, Siyahiler, Asyalılar, Romanlar etkilendi. Irkçılığa maruz kalan Müslümanların oranı ise yaklaşık yüzde kırk beş. Rusya'nın yirmi dört Şubat'ta Ukrayna'ya başlattığı savaş yetmiş birinci gününde. Bu zamana kadar kaç sivil ve askerin hayatını kaybettiğine dair net bilgiler yok. Savaşın tarafları ayrı, uluslararası kuruluşlar ayrı sayılar açıklıyor. Savaşa ilişkin net olansa kaç sivilin ülkesini terk etti? Birleşmiş Milletler verilerine göre şu ana kadar beş milyon yedi yüz binden fazla Ukraynalı ülkesinden ayrıldı. En çok geçiş yaptıkları ülke ise Almanya. altı yüz bin kişiyi ağırlayan ülkedeki Federal Göç ve Mülteciler Dairesi konuya ilişkin ilk somut verileri paylaştı. Buna göre ülkeye sığınan Ukraynalıların yüzde altmış dokuzu kadın, yüzde otuz biri erkeklerden oluşuyor. Sığınmacıların yüzde kırkı ise çocuk. Alman Federal Polis Teşkilatı son olarak Ukrayna'dan gelenlerin sayısında Mart ayına göre belirgin bir düşüş kaydedildiğini duyurdu. Verilere göre binlerce kişi çatışmaların ülkenin doğusunda yoğunlaşması nedeniyle Ukrayna'ya döndü. Polonya üç milyon yüz yirmi bin mülteciye ev sahipliği yaparken onu sırasıyla Romanya ve Rusya takip ediyor. Ukraynalılar bu ülkelerden Avrupa'nın diğer ülkelerine geçiş yapıyor.
Çünkü bu bütçenin bir kısmı e, göçmenlerin geri itilmesinde kullanıldı. Sadece e, Frontex izlemedi. Bu e, insanlık dışı uygulamalara e, Frontex katıldı, şahitlik etti. Ama şimdi bütçenin onaylanmaması ya da icra direktörünün görevden ayrılması e, Frontex'i aklamaz.
Bu geri itmeler sırasında ve sonrasında ölümler meydana geldi. Bizim sınırımızda biliyorsunuz en son kış, kışın tam ortasında üzerlerindeki kıyafetler e, bile çıkarıldığı için, her şeylerine el koydukları için on dokuz, yanlış hatırlamıyorsam, mülteci, bunlardan e, bir kısmı da e, Afrika'dandı, Somali'dendi, e, donarak öldü. E, denizin ortasında o botlar şişlendiği için, insanlar denize atıldığı için o denizde de ölenler oldu. Şimdi burada Yunanistan'ın da sorumluluğu var. Yani Yunanistan'la bizim e, çözemediğimiz sorunlarımız olduğu için, Ege'de sorunlar olduğu için söylemiyorum bunu. Bu insani bir mesele. Bu ölümlerde Yunanistan'ın da sorumluluğu var. Bir o kadar, belki daha da fazla gözünün önünde olduğu için ve bu geri itmelere katıldığı için Frontex'in, dolayısıyla Avrupa Birliği'nin de sorumlu, e, sorumluluğu var. Dolayısıyla tüm bunların açık, şeffaf bir şekilde soruşturulması gerekiyor ve sorumluların da hesap vermesi gerekiyor.
Bu kez İsrail'in yetmiş dördüncü Bağımsızlık Günü'nü bahane ettiler. Gruplar halinde Mescid-i Aksa'ya baskın düzenlediler. altı yüze yakın fanatik Yahudi, İsrail koruması altında Aksa'nın avlusuna geldi. İsrail polisi sabah saatlerinde işgal altındaki Mescid-i Aksa'nın etrafına konuşlandı. Fanatik Yahudilerin içeri girmesi için Filistinlilerin Harem-i Şerif'e girmesine izin vermedi. İbadet etmek isteyen Müslümanlara gaz bombası ve plastik mermiyle saldırdı. Filistin Kızılay'ı onlarca kişinin gözaltına alındığını, iki Filistinlinin de yaralandığını duyurdu. İsrail Başbakanı Bennett'in partisinden milletvekili Yom Tov Kalfon da baskına katıldı. Kalfon'un fotoğrafları yerel basında yer aldı. Bazı fanatik Yahudiler de Aksa içinde İsrail bayrağı açmaya çalıştı. Fanatik Yahudi yerleşimciler İsrail'in yetmiş dördüncü kuruluş yılı sebebiyle baskın çağrısı yapmıştı. Filistinli din adamları Filistinlileri Aksa'ya ziyaretleri artırmaya çağırmıştı. Fanatik Yahudi yerleşimciler Ramazan ayında da Pesah Bayramı bahanesiyle Mescid-i Aksa'ya defalarca baskın düzenlemiş, ibadet edenlere saldırarak onlarca Müslümanı yaralamıştı.
Rusya'nın Ukrayna'ya saldırıları bölge ülkelerini endişelendirdi. Birçoğu Batı ile ilişkilerini güçlendiriyor. Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği için başvurabileceğine dair açıklamasının ardından Rusya, Kaliningrad'da nükleer silah ve hipersonik füze konuşlandıracağı uyarısında bulunmuştu. Gerilim son adımlarla daha da arttı. Moskova yönetimi Kaliningrad'da nükleer saldırı simülasyonunun kullanıldığı bir tatbikat düzenledi. Tatbikatta nükleer kapasiteli İskender füzeleri elektronik olarak ateşlendi. Düşman olarak adlandırılan güçlere ait füze rampaları, havaalanları, askeri teçhizatla komuta noktalarına tekli ve çoklu saldırılara ilişkin senaryolar uygulandı. Yüzü aşkın Rus askeri olası misilleme saldırısına karşı konum değiştirme tatbikatı yaptı. Radyasyon ve kimyasal kirlilik ortamında eylemler de prova edildi. Benzer bir haber de Baltık Denizi'ne kıyısı olan Finlandiya'dan geldi. Finlandiya, İngiltere, A B D, Letonya ve Estonya'nın katıldığı tatbikata ev sahipliği yaptı. Tatbikatı İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace duyurdu.
The northeast corner of Ukraine, just over.
你手能动的空间，你让我看一下你的四周。
Çin'de yirmi dokuz Nisan'da çöken altı katlı binanın enkazında kalanları kurtarmak için çalışmalar sürüyor. O tarihten bu yana aralıksız çalışılıyor. yüz otuz iki saat sonra enkazdan mucize haberi geldi. Bir kadın daha sağ kurtarıldı. Bilincinin açık olduğu bildirildi. Böylece bina enkazından sağ çıkarılanların sayısı ona yükseldi. Kurtarılanlardan birinin durumunun ağır olduğu bildirildi. Bugüne kadar yirmi altı kişinin de cansız bedenine ulaşıldı. Halen çok sayıda kişinin kayıp olduğu belirtiliyor. Binanın çökmesinden sorumlu oldukları gerekçesiyle dokuz kişi gözaltına alındı.
An investigational device, the Stentrode, is inserted via a
İnsan beynine çip takılıyor. Bu sayede kişi bilgisayardan e-posta gönderebiliyor, alışveriş yapabiliyor. Hatta düşüncelerini yazıya dökebiliyor.
are built onto a self-expanding stent that engages into the wall of the vein.
Çipin üreticisi Avustralya merkezli Synchron şirketi. Daha önce Avustralya'daki bir A L S hastası beynine yerleştirilen çip sayesinde sadece düşünerek tweet attı. İnsan üzerindeki denemeler bu kez Amerika Birleşik Devletleri'ne taşındı. New York'ta bir hastada denemelere başlandı.
Designed to transmit these brain signals out of the brain, out of the vein, and into
on altı sensörlü ağ benzeri bir malzemeden çip, kafatası açılmadan damar yolu kullanılarak beyne yerleştiriliyor. Beyinden alınan sinyaller göğüste bulunan cihaza gönderiliyor ve sinyaller aracılığıyla komut veriliyor. Böylelikle gerçekten düşünerek cihaz kullanmak mümkün oluyor.
A keyboard, exoskeletons, and even vehicles.
Geliştirilen çip ciddi oranda felçli olan hastalara yardımcı olmayı hedefliyor. İnsanlı testlerin tamamı başarılı olursa cihazın Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi onayına sunulması mümkün olacak. Süreç planlandığı gibi giderse birkaç yıl içinde cihazın piyasaya sürülmesi bekleniyor.
Highway into the brain and lacing the inside of the blood vessel.
Türkiye'de ulaşım ağı her geçen yıl gelişiyor, yeni otobanlar ve otoyollar açılıyor. Trafiği konforlu hale getirmek için de çalışmalar sürüyor. Otoyollarda hız sınırı on ila yirmi kilometre arasında artırılacak. Hız limitinin yirmi kilometre artırılarak yüz kırk kilometreye çıkacağı üç otoyolda Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıldı. İstanbul-İzmir iki bin on dokuzda, Kuzey Marmara ile Ankara-Niğde iki bin yirmide hizmet vermeye başladı. Anadolu otoyollarında da hız sınırı yüz yirmi kilometreden yüz otuz kilometreye çıkarılacak. Böylece idari yaptırım sınırı da yüz kırk üç kilometre olacak. Bölünmüş yollar içinse henüz bir çalışma yok. Bayram bereketiyle geldi. Antalya'daki otellerde doluluk oranı yüzde seksene kadar ulaştı. Rekor yıl olan iki bin on dokuz rakamlarının üzerine çıkıldı. İç pazardaki olumlu ivme dış pazarda da yakalandı. Kente hava yoluyla gelen turist sayısı geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre yüzde yüz altmış iki arttı. Sadece Nisan ayındaki artış geçtiğimiz yılın Nisan ayına göre yüzde iki yüz seksen altı oldu. Bu başarıda en büyük pay, kamu ve özel sektör işbirliğiyle salgın sürecinde tüm dünyaya yayılan tanıtım atağı. Antalya'ya en çok turist üç yüz yirmi dokuz bin doksan altı ile Almanya'dan geldi. Almanya'yı yüz elli bin dokuz yüz kırk dört turistle İngiltere ve yüz kırk üç bin dört yüz seksen beş turistle Rusya takip etti.
Bugün iki saatlik tekne turuyla adamıza geldik. Geldiğimde inanılmaz güzel bir kuş cenneti gibi bir yer. E, doğasıyla, tarihi kilisemiz var. Kilisesiyle e, muazzam bir yerle karşılaştık.
Şu anda e, Çarpanak Adası'na gelmenin en güzel vaktidir. E, martıların yumurtlama dönemidir. E, aslında e, el değmemiş bir yer. İnsanların e, buraya akın akın gelmesini gerçekten bizler de çok istiyoruz. Bugün yetmişe yakın fotoğrafçı e, olarak buraya geldik. Bu güzel görselleri çekmek için. Çok güzel bir atmosfer var. E, bakalım bizleri neler bekleyecek.
Öncelikle adaya ziyaret etmek isteyen insanlar masmavi Van Denizi'nin ortasında bir ada üzerinde yer alan Anıt Müze'yi ziyaret etmeden önce masmavi deniz üzerindeki bu tekne yolculuğuyla farklı bir e, dünyanın, farklı bir güzelliğin, hemen karşısında yer alan Akdamar Adası'na yolculuğun an be an heyecanını, güzelliğini yaşayarak buraya varıyorlar. Buraya vardıktan sonra da karşılarına şu an şu mevsimde doğal güzellikleriyle insanları cezbeden, dediğim gibi karşıda Artos Dağı'nın karlı, karla kaplı yüzünü, masmavi gölümüzün güzelliğini ve badem çiçekleriyle donatılmış bir ada üzerindeki doğal güzelliklerini, bileşenlerini bir bütün olarak görebileceği. E tabi şüphesiz ki adanın ortasında yer alan Anıt Müze'yi de görmeden, Anıt Müze'nin etrafındaki rölyeflerle e, hemhal olmadan, göz teması bulunmadan burayı terk etmeleri mümkün değil.